Uyuşma bir kişinin vücudunun herhangi bir bölgesiyle ilgili his kaybını ifade eden şikayettir. Bu belirti vücudun sadece tek bir noktasında ortaya çıkabileceği gibi çeşitli bölgeleri aynı anda da etkiler. Bacaklarda uyuşma şikayeti oldukça sık karşılaşılan bir şikayet olup nörolojik hasar veya duygusal bozukluk gibi birçok farklı durum sonucunda meydana gelebilir. Bazı uyuşma vakaları ise inme gibi acil tıbbi müdahale gerektiren durumların habercisi olabileceği için dikkatli olmakta yarar var. Peki bacak uyuşması nedir? Bacak uyuşması genellikle uzun süreli üzerine oturma veya bacak bacak üzerine atma gibi eylemlerden sonra ortaya çıkar. Sinirler üzerindeki baskı veya kan akışının kesintiye uğramasından kaynaklı rahatsız edici bir şikayettir. Bu basit nedenler dışında önemli sağlık sorunları da bacaklarda uyuşmaya neden olabileceği için bilinçli olunması önemli. Uzun süreli uyuşmalar ve bu hisse karıncalanma şikayetinin eşlik etmesi multiple skleroz, şeker hastalığı, periferik arter hastalığı gibi damar hastalıkları veya fibromiyalji gibi ağrı sendromlarının belirtisi olabilir. Bacaklarda ortaya çıkan uyuşma şikayeti uyluk bölgesinde, baldırda veya bacağın tamamında meydana gelebilir. Uyuşmayla birlikte bazı kişilerde kas güçsüzlüğü veya bacak hareket fonksiyonlarında bozulma gibi şikayetler eşlik edebilir. Bu belirtilere ek olarak karıncalanma, yanma ve dokunmayla hassasiyet gibi diğer belirtilerde uyuşma belirtisi olabileceği şikayetler arasında yer almaktadır. Evet, şimdi biraz daha detaya inelim. Bacak uyuşması neden olur sorusunun cevabı gerçekten çok önemli çünkü ciddi bir sağlık sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Damar sertliği en önemli neden. Periferik atar damar hastalığının en belirgin özellikleri arasında bacak ve kolda uyuşma, güç kaybı, görmede veya konuşmada geçici bozukluk yer alır. Bunların dışında inme, yürürken bacaklarda ağrı, bacaklarda kapanmayan yaralar, ereksiyon zorluğu, yemek sonrası karın bölgesinde ağrı, el hareketleriyle gelişen baş dönmeleri, sırt veya karında ağrı da doktora gitme konusunda uyarıcılar arasında yer almaktadır. Hastalığın en önemli nedeni ise halk arasında damar sertliği olarak bilinen aterosklerozdur. Evet, damar tıkanıklığı sıklıkla şeker hastalığına götürür. Bu uyarı önemli. Bacak damarlarının tıkanıklığı diz altı ve üstü diye sınıflandırılmakta ve son yıllarda balon ve stentleme cerrahisinden daha sıkı kullanılmaktadır. Diz altı damar tıkanıklığı özellikle şeker hastalarında görülmektedir. Tedavi süreçleri geciktirildiğinde ayakta kapanmayan yaralar çoğu zaman uzvun kesilmesiyle sonuçlanır. Balonla damarın açılması hem yara iyileşmesi hem de uzuv kayıpları önemli ölçüde azaltılabilir.
Evet, şimdi gelelim uyuşmanın nedenlerinin detaylarına. Postür peki ne anlama gelmektedir? Postural duruş kaynaklı oluşan bacak ağrısı, sinir veya damarları üzerinde baskı oluşmasından kaynaklanan geçici bir bacakta uyuşma nedenidir. Transient parestezi olarak isimlendiren postüral kaynaklı üst bacak uyuşması aynı zamanda bu şikayetin oluşmasındaki en sık nedendir. Bacak bacak üstüne atma, uzun süreli oturma, ayağın üzerine oturma, oldukça dar pantolon, çorap veya ayakkabı giyme gibi alışkanlıklar sonucunda postüral kaynaklı bacak uyuşması meydana gelebilir. Uygun olmayan pozisyonlarda uyunması halinde uyurken bacak uyuşması şikayeti ortaya çıkar. Bir başka sebep travma. Bel bölgesinden başlayarak kalça, bacak, ayak bileği ve ayak bölgesinden oluşan yaralanmalar sinir hasarına neden olarak bacakta uyuşmayla sonuçlanır. Egzersiz veya travma sırasında oluşan kas zorlanması ağrı şikayetine ek olarak etkilenen bölgeye göre değişmekle birlikte sağ veya sol bacak uyuşması şikayetine de neden olur. Evet, uyuşmanın bir başka nedeni şeker hastalığı. Şeker hastalığının seyri sırasında bireylerde diyabetik nöropati olarak adlandırılan bir durum ortaya çıkabilir. Sürekli yüksek yüzeyde kalan kan şekeri zaman içerisinde sinir liflerine zarar vererek vücudun çeşitli bölgelerinde his kaybı ve uyuşma gibi şikayetlere neden olur. Şeker hastalığıyla oluşan bacakta his kaybı şikayeti genellikle bacak ve ayaklarda başlar ve ardından vücudun diğer bölgelerinde yayılır. Bir başka sebep bel bölgesi problemleri ve siyatik. Fıtık gibi bel bölgesi problemleri omurilikten çıkan ve bacaklara giden sinirlerin sıkışmasına neden olarak duyusal problemler gelişimine neden olur. Siyatik siniri bel bölgesinden çıkarak bacak boyunca devam eden oldukça uzun bir sinirdir. Bu sinir ilgilendiren problemler omuriliğin hangi tarafından etkilendiğine göre sol veya sağ bacak uyuşması, karıncalanması ve kaslarda güçsüzlük gibi şikayetlere yol açar. Bir başka neden tarsal tünel sendromu. Tarsal tünel, bilek bölgesinin iç kısmında yer alan dar bir kanal yapısıdır. Bu bölgeden geçen sinirin kanal içindeki sıkışması, ezilmesi veya hasarlanması sonucu oluşan tarsal tünel sendromu, kişilerde bacak uyuşması ve ağrısı, karıncalanması ve yanması gibi şikayetlere neden olur. Bir başka sebep, periferik arter hastalığı. Periferik arter hastalıkları, vücutta ekstremite ve organların beslenmesinden sorumlu olan damarlarda daralmayla seyreden ve dolayısıyla kan akışının kesintiye uğramasına neden olan rahatsızlıktır. Bacaklar bu hastalıklar nedeniyle en sık etkilenen uzuvlar arasında yer almaktadır.
Bir başka sebep fibromiyalji. Fibromiyalji vücut genelinde ağrı ve rahatsızlık hissi oluşmasıyla karakterize kronik bir durumdur. Bu rahatsızlığı bulunan bazı kişiler el ve bacaklarda uyuşukluk şikayetinden yakınabilirler. Herhangi bir neden olmadan gündüzleri ve uyku sonrasında belirgin katılık gelişmesi, kronik yorgunluk, hafıza gibi bilişsel işlevlerdeki problemler ve huzursuzluk bacak sendromu, fibromiyalji rahatsızlığı bulunan bireylerde oluşabilecek belirtiler arasında yer almaktadır. Evet, bir başka belirti, multiple skleroz, M S. Multiple skleroz hastalığı bireylerde duyusal sinirlerdeki hasardan kaynaklanan uyuşma şikayeti olarak ortaya çıkar. M S hastalığıyla oluşan uyuşma şikayeti genellikle kısa süreli ortaya çıkan bir durum olsa da uzun sürmesi halinde kişi normal aktivitelerini yapmaktan geri koyar, dikkat etmek gerekir. Bir başka neden inme. İnme gibi yaşamı tehdit edici durumlar beyin hasarına neden olan sinir hücreleri arasındaki iletişimi bozucu etki göstermektedir. Bu durumun gelişmesini takiben geçici veya uzun süreli olarak bacakta uyuşma şikayeti meydana gelebilir. Evet, şimdi gelelim bacak uyuşması nasıl geçer bu sorunun cevabına. Bacak uyuşması tedavisi bu durumun altında yatan duruma göre değişiklik göstermektedir. Psikolojik bacak uyuşması vakalarında da fibromiyalji kaynaklı bacak uyuşmalarında antidepresan türevli ilaçlar etkili olmaktadır. İnflamatuar durumlarda kortikosteroid türevi ilaçlara başvurulurken M S veya diyabetik nöropati gibi sinir hasarı kaynaklı oluşan şikayetlerin tedavisinde gabapentin ve pregabalin içeren ilaçlar reçetelenebilir. Peki bacak uyuşması tedavisi için hangi bölüme gitmemiz gerekiyor? Bacak uyuşması için gidilecek bölüm uyuşma şikayetinin kaynaklandığı rahatsızlığa bağlı olarak değişebilir. M S ve diğer sinirlerle ilgili problemlerde nöroloji uzmanı hekimler, ileri derecede fıtık ve beyin yapıları ile ilgili rahatsızlıklarda beyin ve sinir cerrahisi hekimler, travma ve fibromiyalji kaynaklı hastalarda ise fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı hekimler tarafından tedavi edilebilir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen başkalarının yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.